Asya'da maymun yakalamak için kullanılan bir çeşit tuzak vardır. Bir Hindistan cevizi oyulur ve iple bir ağaca veya yerdeki bir kazığa bağlanır. Hindistan cevizinin altına ince bir yarık açılır ve oradan içine tatlı bir yiyecek konulur. Bu yarık sadece maymunun elini açıkken sokacağı kadar büyüklüktedir. Yumruk yaptığında elini dışarı çıkaramaz. Maymun tatlının kokusunu alır. Yiyeceği yakalamak için elini içeri sokar ve yiyeceği kavrar. Ama yiyecek elindeyken elin dışarı çıkarması olanaksızdır. Sıkıca yumruk yapılmış el bu yarıktan dışarı çıkmaz. Avcılar geldiğinde maymun çılgına döner ama kaçamaz. Aslında bu maymunu tutsak eden hiçbir şey yok. Onu sadece onun kendi bağımlılığının gücü tutsak etmiştir. Yapması gereken tek şey elini açıp yiyeceği bırakmak. Ama zihninde aç gözlülüğü o kadar güçlüdür ki bu tuzaktan kurtulan maymun çok nadir görün. Bizi şeytanın ve nefsin tuzağına düşüren şey arzularımız ve bırakamadığımız alışkanlıklarımızdır. Halbuki kurtuluş o bırakamadığımız alışkanlıklarımızı bırakmamızla sağlanacaktır. Ama dünyanın süsünü, nefsin arzularını o kadar elimizle kavradık ki can çıkar huy çıkmaz derler ya. Canını verir insan da hatalarını, hırslarını, arzularını bırakamaz. İşte hata içeren bu alışkanlıkları bırakmadığı sürece şeytanın esareti altına girmekten kurtulamayacaktır. O yüzden ebedi bir kurtuluş için elinizi açın. Sizi Allah'tan uzak eden tüm hırs ve arzularınızı bırak. O zaman kurtuluşa, özgürlüğe, huzura ermiş olacaksınız.